Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih on beş Mayıs iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta hafif ticari aracın refüje çarpıp elli metre sürüklendikten sonra devrildiği kazada altı kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Cumhuriyet Üniversitesi ile Numune Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Arabaya mı vurdu?
Şu an köşeden girdi. Taklatarak uçarak geldi havaya.
Üstünden geçti senin.
Yani
Ehliyetleri yok mu? Hangisi şokta? Çocuk ayaktaki şokta ne olduğunu bilmiyor. Bak ha, bak telefonda konuşuyor. Yok evet. La çocuklarla ehliyetleri bile yok.
Cami o köşeden girdi.
Sivas'ta açıklamalarda bulunan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, kamuda tasarruf paketine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Destici, bunu destekliyoruz ama buna ilaveler lazım. Madem tasarruf ediyoruz, siyasi partiler elini taşın altına koymalı. Meclis elini taşın altına koymalı dedi.
Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, Halk Bankası'nın Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi aracılığı ile esnaflara kullandığı kredi faizlerinin artmasına tepki göstererek kredilere geriye dönük faizlerin artmasının esnafı mağdur ettiğini söyledi. otuz bir Mart seçimlerinin ardından ikinci kez Sivas'a gelen Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Sivas'a hizmet etmek için çalışacaklarını belirterek Sivas yeniden bize emanet edildi. Allah bizi mahcup etmesin ama biz de inşallah Sivaslıları mahcup etmeyeceğiz ve verdikleri oyların hakkını inşallah ziyadesiyle yerine getireceğiz dedi. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği Sivas Spor oyuncusu İbrahim Akdağ, Sivas Spor Teknik Direktörü Bülent Uygun'u ve Sivas Spor Kulüp İdarecisi Gökhan Karagöl'ü disiplin kuruluna sevk etti. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.